Japonya'da etkisini sürdüren aşırı sıcaklar nedeniyle 7 116 kişi hastaneye kaldırıldı. Japonya Meteoroloji Ajansı aşırı sıcaklıkların önümüzdeki haftaya dek süreceğini açıklarken yetkililer sıcak çarpması uyarısı yaptı. Japonya'nın farklı kesimlerinde görülen mevsim normallerin üzerindeki sıcaklıklar binlerce insanı hastanelik etti. Japonya İçişleri ve Haberleşme Bakanlığı'na bağlı Yangın ve Afet Yönetim Ajansı'nın verilerine göre 25-31 Ağustos tarihleri arasında 7 116 kişi sıcak çarpması nedeniyle hastanelik oldu. Hastaneye kaldırılan kişi sayısı bir önceki haftaya göre 3077 artarken Japonya Meteoroloji Ajansı ise yüksek sıcaklıkların önümüzdeki haftaya dek etkisini sürdüreceğini belirterek halka sıcak çarpması uyarısında bulundu. Öte yandan termometrelerin dün 39,5 dereceyi gösterdiği ülkede Kanto Koshin ve Tokai bölgelerinde maksimum sıcaklığın bugün de 38 derece veya üzeri olacağını açıklarken yetkililer mecbur kalmadıkça dışarıya çıkmama, klima kullanma ve bol su tüketme çağrısını yineledi.